Şimdi tadım zamanı. Bakın şu şekilde ne kadar ince oldu. Çok az hamuru var. Şu da kabağımız. İçinde şahane pişti. Şimdi sizin için dip sosla tadıyorum. Bu muhteşem sos çok yakışıyor. Muhteşem. Süper bir lezzet. Kabak da pişmiş, içinde incecik, hamuru incecik. Bu tarifi hepinize öneriyorum. Şahane, yemeğe devam ediyorum. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 çayına, kahvaltıya pratik, sebze ağırlıklı şöyle Girit kabağından, bizim Tire'de annem çok yapar kahvaltıya. Kabak lalengisi yapıyorum. Yöresel diye biliniyor ama bilmiyorum başka yerlerde, Tire'ye ait kabak lalengisi yapacağım. Önce şöyle Girit kabaklarım var. Yıkadım, kuruladım. Bunları böyle incecik doğradıktan sonra kağıt havlunun üzerine alıyorum. Bırakıyorum. Üzerindeki o çıkan suları kağıt havluda kalıyor. Hamura daha az su gidiyor. Bu şekilde hepsini doğruyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? İncelik bu incelikte olacak. Hamurun içinden şu yeşiller görüneceği için çok güzel, çok şık oluyor. Doğramış olduğum kabaklar kağıt havlunun üzerinde sularını çekerken biz de hamurunu hazırlıyoruz. 2 adet yumurtam var. 1 tatlı kaşığı tuzum var. 1 çay kaşığı toz biberim var. 1 paket kabartma tozum var. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Karıştırırken de yavaş yavaş bir şişe sodam var. Şimdi bu iki türlü oluyor hamuru. Mayalı hamurda yapabilirsiniz. O da yarım saat beklemek gerekiyor. Bu böyle ani misafir geldiğinde bunu tercih ederseniz eğer daha çabuk oluyor. Mayalamakla hiç vakit kaybetmeyin. Bakın ne kadar güzel kabardı. Görüyor musunuz? Şimdi içerisine aldığı kadar un ilave ediyoruz. Bir kepçe koydum.
Şöyle yavaş yavaş hem döküyorum hem karıştırıyorum. Bu şekilde sürekli karıştırın. Biraz suyumu 200 milimlik su koyuyorum. Bakın bardağın yarısı. Yarısı su koydum. Ve çırpmaya devam ediyorum aynı şekilde. Bir üçüncü kepçe unumu koyuyorum. Topaklamalar gidene kadar çırpıyorum. Kabak lalengisi için yumurta, maden sodası, kabartma tozu, kırmızı toz biber ve unumuzdan oluşan sıvımız hazır. Hamurumuz. Kabaklarımı ince ince Girit kabağımı doğrayıp kağıt havlu sererek fazla sularını aldım. Şimdi hamuru bulayarak yağda kızartacağım. Şöyle incecik doğramış olduğumuz kabakları şu şekilde bakın. Hamurumuzun kıvamını göstermek için kızartmadan önce gösteriyorum. Bakın hamurumuzun izi kalırsa bu tamamdır. Bakın döküldüğü anda kaybolmuyor. Şurayı çekiyor musun? Yaklaştır, bir daha göstereyim. Şu şekilde hamurumuzun bakın izi kalacak. Şimdi böyle biraz süzüldükten sonra şöyle yapıyoruz ve yağa bırakıyoruz kızarması için. Isınan yağımıza şöyle bir tuz atıyoruz. Bakın bu da kızdığını gösteriyor. Ses çıktı. Sıyırıyoruz fazlalığını. Bırakıyoruz. Şu fazlalığını alalım, kalın olmasın. Şöyle fazlalığını alıyoruz, kalın olmasın diye kenarda sıyırıyoruz. Bırakıyoruz. Çok da fazla doldurmayayım, rahat çevirmek için. Şöyle şunu da bıraktım, tamam. Şimdi kızarmalarını bekliyorum. Şu şekilde çift taraflı bakın kızardı. Şöyle bir kağıt havluya alıyoruz. Çıtır olması için üst üste koymayın, kuruyana, soğuyana kadar.
Bu şekilde devam ediyoruz. Fazlalıklarını alın, kalın olmasın. Önce büyüklerden başladım. Büyük boy olanı. Şöyle kızaranları alıyoruz. Bakın kızarmış mı? Evet. Bakın kabak görünüyor. Ne kadar güzel oldu. Şöyle. Bu şekilde hepsini kızartıyoruz. Bakın. Biraz hamur bekleyince mayalandı. Bu şekilde kabardı. İsterseniz 15 dakika bekletip bu şekilde kabarmasını güzel oldu. Bu üçüncü tavada şu güzelliğe bir bakar mısınız? Biraz daha kızarsın. Kokuyu duymanızı isterim. Bütün ev mis mis gibi kokuyor. 2 adet salatalığı yıkadım. Küçücük küçücük şöyle doğradım. Şimdi bunu blender yapacağım. Kabak lalengisinin yanına yeşil dip sos hazırlıyorum. Şöyle 3-4 yemek kaşığı su ilave ediyoruz. Sonra blender. Şimdi temizleyip yıkamış olduğum naneleri dallarından ayırdım. Şimdi nanelerimi de ilave ediyorum. Üzerinde onu da çekiyorum. Nane ile salatalığımı yarım bardak su ile çektikten sonra bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Daha sonra şu 2 yemek kaşığı dolu dolu süzme yoğurt. Bunu kontrollü koyacağım çünkü kıvamı önemli. Şimdi 2 yemek kaşığı süzme yoğurdumu koydum. Bir çekiyorum, kıvamı bakacağım. Kıvam sulu oldu, sosumuz olmadı. Ben 1 yemek kaşığı daha süzme yoğurt ilave ediyorum. Evet, sosumuz hazır. Şu şekilde bakın. Yoğunluk bu şekilde olacak. İz kalacak. Bakın, iz kaldı. Sosumuz hazır.
Kabak lalengimiz Tire'ye ait bir tarif. Anneannemin, annemin bizi büyütürken çok yaptığı kahvaltılık beş çayına bitti. Hepinize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Şimdi tadım zamanı. Bakın şu şekilde ne kadar ince oldu. Çok az hamuru var. Şu da kabağımız. İçinde şahane pişti. Şimdi sizin için dip sosla tadıyorum. Bu muhteşem sos çok yakışıyor. Muhteşem. Süper bir lezzet. Kabak da pişmiş, içinde incecik, hamuru incecik. Bu tarifi hepinize öneriyorum. Şahane, yemeğe devam ediyorum.